Efendim iyi akşamlar. Bir cumartesi akşamında Seçime Doğru programı ile yine karşınızdayız. Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkan Adayı Sayın Filiz Şener Türkoğlu yine bizlerle birlikte seçime dair çalışmaları ve projeler hakkında yine bize bilgiler aktaracak. Gündem, evet aslında bizim bugün konuşmamız gereken ilk gündem konusu hepinizin bildiği gibi Antalya. Antalya'da yaşanan doğal afet. Bu doğal afette hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına sabırlar diliyoruz. Filiz Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tabii doğal afet hepimizi üzdü. Neler söylemek istersiniz?
Antalya'da yaşanan doğal afet hepimizi derinden üzdü. Hayatını kaybedenlere rahmet ve yakınlarına sabırlar diliyorum. Yaralı olan vatandaşlarımıza da acil şifalar diliyorum.
Evet, şimdi yavaş yavaş konuya girmek istiyorum. Hafta içi sanırım Ankara'daydınız.
Evet.
Bize Ankara'dan nasıl haberler getirdiniz?
Ankara'dan çok güzel haberler getirdim. Öncelikli olarak Genel Başkanımız Sayın Doktor Devlet Bahçeli ile aday tanıtım programı öncesinde görüşme şerefine nail oldum. Kendisiyle istişarelerde bulundum. Akabinde Genel Başkan Yardımcılarımızla istişarelerde bulunarak birçok bilgi edinerekten ilçemize geldim.
Çok güzel. Burada benim e, dikkatimi çeken bir şey oldu. E, medyada da ben gördüm bir fotoğraf var. Fotoğraf karesi. E, mutlaka birçok vatandaşımızın e, ilgisini çekmiştir. O fotoğrafta sadece bir tane kadın var.
Evet.
O kadın da sizdiniz.
<laughs> Evet, doğru. Doğru.
E, ne diyeceksiniz bu konuda? Yani e, başka kadın aradım açıkçası o fotoğrafta. Ama sadece sizi gördüm ben.
Evet, e, öncelikli olarak şunu söyleyeyim. Grup halinde, gruplar halinde sahneye davet edildik ve ilk grupta biz vardık. Burdur ilimiz ve ilçeleri. O grupta bir tek bayan belediye başkanı, kadın belediye başkanı bendim. Ee, diğer gruplarda birkaç tabii ki de kadın belediye başkanı adaylarımız var. Ama net sayıyı şu an bilmiyorum. Bildiğim şu, çok az sayıda Milliyetçi Hareket Partisi'nin kadın belediye başkan adayı olduğunu biliyorum. Bu benim için çok büyük bir gurur. İlçemiz için de çok büyük bir artı olacağını düşünüyorum.
Evet, teşekkürler. Şimdi e, projelerinize geçmeden önce e, bir önceki program ile ilgili bir e, değerlendirme yapacak olursak e, Çarpıcı ifadeler bulunmuştunuz bir önceki programda.
Tabii.
Özellikle baraj ıslahından bahsetmiştiniz.
Evet.
Değil mi?
Baraj ıslahı, parantez açalım. Mermer ocağı artıkları ile, harfiyatları ile doldurulan barajın ıslahı projesi.
Peki bu programdan sonra e, neler oldu? Nasıl bir gelişmeler yaşandı?
Vallahi çok güzel gelişmeler yaşandı. E, halk tarafından büyük bir ilgiyle karşılandı. Geçen haftaki programımızda söylediğimiz gibi baraj ıslahı denilince klasik dere ıslahları gibi bir ıslah zannetmiş. Barajının, e, barajımızın o halini bilmeyen vatandaşlarımız, ancak ben fotoğraflarıyla birlikte bu projeyi açıkladığım için herkes bilgilenmiş. Bilmeyenler bilgilenmiş oldu. Bilenler tekrar gözlemlemiş oldu. Çok güzel bir şekilde tepkiler aldım.
Evet.
Olumlu yönde tepkiler aldım.
Ben e, müsaadenizle artık projelere geçmek istiyorum. Çünkü bizi izleyen vatandaşlarımız sizin bu hafta neler söyleyeceğinizi, hangi konulardan bahsedeceğinizi merakla bekliyorlar açıkçası.
Tabii. Tabii ki geçebiliriz.
Ben e, birinci olarak sormak istediğim bir e, konu var.
Buyurun.
Daha doğrusu sizin ilk programınızda projelerinizden bahsederken bir konu benim dikkatimi çekti. Bu konu altyapı. Yani altyapı ile ilgili hiçbir şey söylemediğinizi ben fark ettim.
Doğru, söylemedim.
Ee, ne düşünüyorsunuz bu altyapı ile ilgili? Şu an Karaman'da bir altyapı çalışmaları var. Siz neler düşünüyorsunuz?
Evet. Şimdi öncelikli olarak şunu söyleyeyim. Altyapı çalışmalarıyla alakalı hiçbir projem yok. Söylemedim. Çünkü sebep şu. E, açtığınız için de teşekkür ederim bu konuyu. E, hafta içi gezdiğim zaman halk tarafından da çok fazla bana bu soru yöneltiliyor. Altyapı ve üst yapı projesini söylemedim.
Hı.
Bunun sebebi de şu: altyapı başlandı. Büyük bir ölçüde tamamlandı. Çok az bir şey kaldı bitmesine. E, bu belediye başkanı değiştiği takdirde yarım kalacak bir proje değil.
Kesinlikle.
Kesinlikle başlanmış, büyük çoğunluğu tamamlanmış.
Tabii ki. Tabii ki. Evet.
Bu kim gelirse gelsin tamamlanacak bir proje. Üst yapı yapacağım demiyorum çünkü bu belediyenin asli görevlerinden biri. Şu an bayağı bir çile çekiyoruz. Yollarımızın durumu çok kötü.
Ama zaten ama
Bu da altyapıdan kaynaklanıyor. Yani dolayısıyla altyapı bittikten sonra bunların düzeltilmesi gerekiyor. Belediyenin asli görevleri içerisinde olduğu için ben bunu söylemedim. Tabii ki de ivedilikle altyapı bittikten sonra üst yapı yapılacaktır. Bu noktada da kadın eliyle birlikte Karamanlı halkı üst yapıyı en mükemmel şekilde yapacağına inanıyorum ben.
evet. Zaten e, şu an en büyük problem altyapı dediğiniz gibi.
Kesinlikle.
E, Çünkü altyapının olabilmesi için bir takım mutlaka çilelerin çekilmesi lazım. Bu sadece Karaman için geçerli değil.
Maalesef. Tabii tabii.
E, tüm ilçelerimizde, tüm şehirlerimizde bu altyapı çalışmaları yaparken mutlaka bu zorluklar olacak. Olmazsa zaten olmaz.
Tabii ki.
Yani dolayısıyla birazcık sabretmemiz lazım. E, umarım bizim burada tek bir vatandaş olarak bunu sor, e, istiyorum aslında. Bir an önce bunun bitmesi kanaatindeyim. Çünkü e, ne kadar çok uzarsa e, bizim için daha zorlaşıyor.
Kesinlikle.
Yani şehir içerisinde yaşamak bizim için daha da zorlaşıyor.
Ama uzayacağını zannetmiyorum. Zaten büyük bir çoğunluğu tamamlandı altyapının.
Evet.
Ve şöyle de bir örnek verelim tekrar. Ee, yakın belediyemiz olan, yakın ilçemiz olan Tefenni ilçesi geçen dönem iki bin on dört döneminde yüzde seksen beşi altyapının tamamlanmış olmasına rağmen Ümit Başkan geldi, görevi devraldı ve ivedilikle altyapıyı tamamlayıp üst yapıyı tamamladı.
Evet. Zaten öyle olması lazım. Yani e, öyle olması lazım.
Bir örnek belediyedir Tefenni Belediyesi.
Yani başkan değiştiği zaman mutlaka yarım kalan bir işler varsa onun devamı gelmesi lazım.
Tabii devam edecektir. Yarım kalacak diye bir şey söz konusu olamaz.
Çünkü bu sonuçta bu evet bu yapılan altyapı bir ömürlük olacak.
Kesinlikle halkımız için ferah tutsun.
Yani en azından bir yüz sene ne yapacak? Arkamıza bakmayacağız.
Kesinlikle.
Ee, bir önceki programımızda ben ekonomiden bahsetmiştim hatırlarsanız.
Evet, doğru.
Ee, belediyenin ekonomisini sormuştum. Belediyenin ekonomisi ne durumda, borcu ne kadar demiştim. Bir bilgi aldınız mı bu konu hakkında?
Ee, Sayın Meclis üyemiz Abdurrahman Ören aracılığıyla bunu talep etmiştik. Dün sabah belediye başkanımız meclis üyemize böyle bir mesaj göndermiş WhatsApp'tan. Size göstereyim.
Hmm.
Halka göstermek istemiyorum. Çünkü ben resmi bir belge istiyorum. Ee, bize kanalizasyon kredisi, içme suyu kredisi, kapalı sistem sulama kredilerinin miktarlarını göndermiş.
Hmm.
Ancak benim bilgime göre bu kredilerin SUKAP projesi dahil olup olmadığını merak ediyorum. Büyük bir ihtimal bu fiyatların içerisinde SUKAP projesinin yüzde elli hibeli, e, projesi dahil değil. Dolayısıyla ben bunu halka söylemek istemiyorum ve WhatsApp aracılığıyla da bir bütçe, bilanço almak istemiyorum. Ben resmi aracılıkla istiyorum, resmi belgeyle istiyorum. Dün meclis üyemiz Abdurrahman Ören aracılığıyla dilekçeyle başvuruda bulunduk. on beş gün içerisinde bütçeyle alakalı resmi bir açıklama gelecektir muhakkak.
Ben, evet, evet, evet. Onu mutlaka paylaşacaksınız.
Muhakkak, yani WhatsApp üzerinden bir resmi belge olmaz. Ee, ben bunu kabul etmiyorum ve miktarları da söylemiyorum. O yüzden resmi belgeyle biz başvurumuzu yaptık, dilekçemizi verdik.
Anladım, anladım.
Bekliyoruz.
Diğer bir konuya geçmek istiyorum. Yüksek Okul Projesi sizin projeleriniz arasında vardı.
Evet.
Geçtiğimiz günlerde e, Sayın Fatih Selimoğlu ile birlikte Yüksek Okul Derneği toplantısı yapıldı ve görevlendirme gerçekleştirilmiş oldu.
Sizin e, bu yüksek okulla ilgili ne gibi düşünceleriniz var?
Öncelikli olarak bir atasözüyle başlamak istiyorum konuya. Ava giderken tazı beslenmez. Manidardır. beş senedir Yüksekokul Derneği'nin yönetimi toplanmadı. Seçime iki ay kala hatırlandı ve yönetim kurulu değiştirildi. Manidar geliyor bu bana. Belediye başkanı olduğum gün itibariyle mevcut milletvekillerimiz ile istişare ederekten belediye olarak üzerimize düşen görevi yapıp Karamanlı'ya ivedilikle yüksekokulun kazandırılması için elimden geleni yapacağım. Ve emin olun ki bir dahaki döneme hiçbir kimsenin projesinin içerisinde bu yer almayacak.
İnşallah. Benim e, bir vatandaş olarak bu yüksek okulla ilgili şunu söylemek istiyorum. E, yüksek okul gerçekten önemli.
Çok önemli.
Çünkü e, yüksek okul bir şehrin havasını, çevresini değiştirir.
Ekonomik olarak bile büyük değişiklik sağlar.
Tabii bir lise öğrencisi üç lira harcarken bir üniversite öğrencisi ne yapacak?
Kesinlikle.
on lira para harcayacak. Dolayısıyla burada bir ekonomide canlanma olacak.
Kesinlikle.
Yeni iş yerleri açılacak. Dolayısıyla bu yüksekokul projesi ben bir vatandaş olarak çok önemli benim için.
Kesinlikle. Kesinlikle. İlçemiz için çok önemli bir proje bu.
İnşallah e, bundan sonraki dönemlerde hangi başkan gelirse gelsin ben bu yüksekokulun mutlaka yapılmasını ben canı gönülden istiyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle. Önemli.
Diğer bir konuya geçmek istiyorum e, izninizle.
Tabii.
Vatandaşlarımız da bu konuyu merakla bekliyorlar. Yıllardır hep konuşulan bir konudur. Eksikliği hissedilen bir konudur. Otogar. Evet.
Evet, çok çok önemli bir proje bu.
Geçmiş dönemlerde demiştik, şöyle bir ifade bulunmuşsunuz. Geçmiş dönemlerde projeler arasında olmasına rağmen hala yapılamamıştır. Geçen sene yapılacağı söylenmiş ancak söylenmiş olan yere farklı bir proje yapılmıştır ifadesi kullandınız.
Kullandım. Kullandım.
Şimdi otogar, siz neler yapacaksınız?
Şimdi öyle bir ibare kullandım. Çünkü geçen dönem vaat edildi. Yapılmadı. Geçen sene yapılacağı söylendi. Yapılacağı söylenen yere farklı bir proje yapıldı. Geçen hafta e, başkan bana sosyal medyadan bazı göndermelerde bulundu. Sosyal medya, internet çok çok önemli hayatımızda. Doğru kullanıldığı takdirde. Beni sosyal medyada polemiğe çekmeye çalışan arkadaşlara buradan sesleneyim. Hiçbir şekilde sosyal medyada polemiğe girmeyeceğim. Eğer benim söylediğim sözlere, sorduğum sorulara verebileceğiniz bir cevabınız varsa buyurun beraber program yapalım. Program yapmak istemiyorsanız Halk Günü gibi bir organizasyon düzenleyelim. Biz adaylar olarak da orada oturup halkın söyleyeceği sözleri dinleyelim, soracaklarına cevap verelim diyorum öncelikle. Ve otogar projesine geçelim. yirmi bir Kasım iki bin on yedi tarihinde Başkan ve ekibi Ankara'ya, Tarım Bakanlığı'na giderek bir sunumda bulundular. Bu sunumda otogar ve tesis yapılabilmesi için Shell istasyonunun karşısına izin aldılar. Ancak geldikten sonra maalesef ki Shell'in karşısına otogar projesi ve tesis projesi yapılmadı. Yönetmenimizden rica edelim, biz bu konuda konuşurken benim vermiş olduğum görselleri koysun lütfen. Eğer e, bazı arkadaşlara yeterli gelmeyecek olursa önümüzdeki hafta videolarını da paylaşırız. Şimdilik görseller yeterlidir diye düşünüyorum. Karamanlı'nın girişinde en güzel yeri oluşturan Shell istasyonunun karşısının görsel bir kirliliği vardır. Şu anda otogar ve tesis projesi yapılacak söyleminde bulunan başkanın mevcut yere öncelikli olarak bir lokanta yaptı. Akabinde lokantanın yan tarafına tuğla, çimento malzemelerinin satış noktasını kurdu. Ve şu anda da lokantanın diğer tarafına boru ve tarım makinelerinin satış mağazasını açıyorlar. Yani Karamanlı'nın en görkemli, en güzel girişinde sağ taraftan baktığımız noktada mükemmel bir devlet yatırımı olan TOKİ'ler var. Ama sol tarafa baktığımız zaman da en gözde yer olan kavşakta maalesef ki lokantanın yan tarafında dibinde çimento, tuğla, kiremit satılıyor. Ve bir tarafında da boruyla tarım aletleri satılacak. Yani burada bunların satışından ziyade lokanta olabilir gene, ona bir şey demiyorum. Ama lokantanın yan tarafına otogar yapılabilirdi. Otogar yapacak bir bütçesi yoksa belediyenin yöresel ürünlerin pazarlanması ve satışı üzerine bir dükkanlar yapılabilirdi.
Yani
Böyle güzel bir noktaya böylesine görsel kirlilik oluşturan bir yer yapılması hiç hoş olmadı bence.
yani siz şunu ifade etmek istiyorsunuz. <clears throat> Bu kadar önemli bir kavşağa, değil mi? Önemli bir kavşağa bir otogar yapılması gerekirken, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle. Zaten mevcut başkanımızın yirmi bir Kasım iki bin on yedi tarihinde Shell benzin istasyonunun karşı tarafındaki bahsettiğimiz bu belediyenin arsasına otogar ve tesis projesi yapılacağını söylemişti.
Evet, evet.
Beyanatı var.
Anladım. Yani, yani sizin söylemek istediğiniz oranın bir daha böyle e, sosyal bir alan olması gerekirken.
Ama yapılmadı. Tabii yani en güzel yer Karamanlı'nın girişi, dediğim gibi sağ tarafta devlet yatırımı olan TOKİ'ler var.
Evet,
Sol tarafta da tamamıyla görsel kirliliğe ve hiçbir şekilde göze hitap etmeyen lokantanın dibinde kum satışı olur mu? Tuğla, çimento satılır mı? Hiç hoş bir görüntü oluşturmuyor. Yani Karamanlı'nın marka ilçe olmasında bence yanlış bir hamle oldu bu. Yanlış bir proje oldu diye düşünüyorum.
anladım. E, Filiz Hanım, e, ben bugün e, Üç konudan bahsettik. Altyapıdan bahsettik. Yüksek okul projesi ve otogar projesi.
Evet.
Bunlar gerçekten e, önemli projeler.
Kesinlikle.
Önemli projeler. E, çok fazla konuya girmek istemiyorum. E, ilerleyen programlarda diğer projelerinizle ilgili mutlaka e, çalışmalar yapacağız. E, programlar yapacağız.
Evet.
E, son olarak neler söylemek istersiniz programın bu son bölümünde?
Önce şunu söyleyeyim. Ben belediye başkanı adayı oldum. Çünkü Karamanlı'nın beş senedir hiçbir şekilde ilerlediğini göremiyorum. iki üç devlet yatırımı dışında bir yatırım yapıldığını, halka yönelik bir yatırımlar yapıldığını görmediğim için ben belediye başkanı adayı oldum. Bölgemizin ve Burdur'un tek kadın adayı olarak da Karamanlı'nın artık kadın elinin değmesi gerektiğini düşünüyorum. Gelin birlikte Karamanlı'yı güzelleştirelim. Yandaşın değil vatandaşın yanında olmaya geliyorum.
Bir programın daha sonuna geldik. Haftaya aynı gün, aynı saatte buluşmak ümidiyle sağlıcakla kalın.